Selam arkadaşlar. Size bugün Brezilya hakkında bilinmeyen bilgilerden bahsedeceğim. Brezilya resmi olarak Brezilya Federatif Cumhuriyeti hem Güney Amerika'nın hem de Latin Amerika'nın en büyük ülkesidir. Toplam sekiz milyon beş yüz on beş bin yedi yüz yetmiş kilometre kare alana sahiptir. Ülkenin başkenti ise Brasilia'dır. São Paulo ülkenin en büyük şehridir. Rio de Janeiro bin dokuz yüz altmış bir yılına kadar Brezilya'nın başkentiydi. Ancak ülkenin başkenti kalabalık Rio de Janeiro'dan planlanmış, özel olarak tasarlanmış Brezilya şehrine kaydırıldı. Portekizce Brezilya'nın resmi ve ulusal dilidir ve sınır komşusu olan on ülke Uruguay, Arjantin, Paraguay, Peru, Bolivya, Kolombiya, Venezuela, Guyana, Surinam ve Fransız Guyanası'dır. Brezilya adı Brezilya'daki bir ağacın adı olan Brazilwood'dan geliyor. Oscar Niemeyer her başkent Brasilia'yı taşı, taşar, tasarlayan kişi. Havadan bakıldığında başkent uçağın şeklini andırıyor. Brezilya Milli Marşı'nın yedi mısralık iki kıtası vardır ve ülke yasaları yalnızca bir kıtayı söylemenize izin vermiyor. Her iki kıtayı da söylemek zorundasınız. Brezilya ve futbol ilişkisinden bol bol bahsedeceğim. Ama vereceğim ilk bilgi şu olacak. Brezilya ile sahada karşılaşıp yenilmeyen tek ülke hangisidir? Cevabımız Norveç. İki ülke daha önce oynanan dört maçta Norveç iki galibiyet ve iki beraberlik aldı. Feijoada, sığır eti ve domuz eti ile fasulye güveci olan Brezilya'nın ulusal yemeğidir. Kauçuk, Brezilya'yı on sekizinci yüzyılın sonlarında zengin bir ulus haline getirdi. Brezilya dünyanın toplam üretiminin yüzde otuzunu oluşturan payla dünyanın önde gelen portakal üreticisi. Brezilya demek futbol demek. Kim?
Futbolda FIFA Dünya Kupası'nı beş kez kazanarak bu alanda en çok şampiyon olan ülkedir. bin dokuz yüz elli sekiz, bin dokuz yüz altmış iki, bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz doksan dört ve Türkiye'nin de en başarılı olmuş olduğu turnuva olan iki bin iki. Brezilya Amazon yağmur ormanlarının da yüzde altmışına sahiptir. Yağmur ormanları Amazonya veya Amazon Ormanı olarak da bilinir. Yağmur ormanlarının on altı bin türe ayrılmış üç yüz doksan milyar ayrı ağaç içerdiği tahmin edilmektedir. Brezilya resmi dilde, dilinde palmiye ağaçları ülkesi anlamına gelen Pindorama olarak da anılıyor. Brezilya aynı zamanda nüfus bakımından Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Endonezya, Pakistan ve Nijerya'nın ardından da yedinci en büyük ülkedir. Brezilyalı mahkumlar okudukları her ve hakkında rapor yazdıkları her kitap için cezalarını her ay dört gün azaltabiliyorlar. Tabii ki her türlü suç için geçerli değil. Yine mahkumlar için yapılmış bir ayrıcalığa gelecek olursak, yakındaki bir kasabaya elektrik sağlamak için hapishanede sabit bir bisikletin pedalını çevirebiliyorlar. Bu durum yine cezalarının birkaç gün azalmasına yardımcı olabiliyor. bin dokuz yüz otuz ikideki mali kriz sebebiyle Brezilyalı sporcular Los Angeles Olimpiyatlarına giderken kahve satmak zorunda kaldılar. Ülkece yüz elli yıldır dünyanın en büyük kahve ihracatçısı olmuştur. Brezilya ve Arjantin çevresinde bölgelerde dünyanın manyetik alanının özellikle son yüz seksen yıldır zayıfladığı tespit edildi. Rio de Janeiro'da düzenlenen Rio Karnavalı çoğu zaman dünyanın en büyük partisi olarak anılıyor. Şimdiye kadar yapılmış en büyük ücretsiz rock konseri Brezilya'da yapılmış ve dört nokta iki milyon katılımcısı olmuştur. Brezilya'da Bir geleneksel geleneksel yılbaşı gecesi yedi dalga üzerinden atlayıp çiçek atmanın iyi şans ve huzur getirdiğinden bahsediliyor. Brezilyalıların dinlediği en popüler müzik türlerinden biri Brezilya funk'ıdır. Müziğin asla değişmeyen, sürekli ve tekrarlanan bir ritmi bulunmaktadır. Ayrıca on sekizinci yüzyıldan kalma samba müzik de hala son derece popülermiş. Brezilya'nın resmi para birimi Brezilya Reali. Brezilya bayrağı ülkenin kuruluş ilkelerinin karmaşık temsilcisidir. Mavi bir gök küresi içeren sarı elmalı yeşil bir alana sahiptir. Kavasifli beyaz bir şerit beyaz, beya, Brezilya'nın sloganını yeşil metinle gösterir. Ordem Progresso, yani düzen ve ilerleme, Brezilya'yı ziyaret edenlere büyük saygı gösteriyor ve hayranlık duyuyor. Dünyadaki en misafirperver toplumlardan biri de onlar ve ve tabii ki Türkiye vatandaşları için asla vize istemiyorlar. Böylelikle videomuzun sonuna geldik. Size gönülden teşekkür ederim.